Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 20 Nisan 2024 saatlerimiz 16.00. Bir cumartesi günü daha bitirmiş bulunuyoruz. Cumartesi günü piyasalar genel itibariyle aslında kapalı. Sadece bir defa saat 10.30'da kapalı çarşı açıyor, bir fiyatlama yapıyor. Onun dışında kapalı bir gün aslında bakıldığı zaman piyasaların. Ve bu anlamda alış satışın arasındaki makasın fazla açık olduğu bir gün bakıldığında ve alışverişe gelecek olan insanlara da özellikle söylüyorum bunu. Makas aralığı alış ve satışı fazla. O yüzden değerlendirme yapmanın pek bir mantığı da yok. Ama tabii ki pazartesi günü de piyasanın nasıl açılacağını bilmediğimiz için hani yolu düşenlerin de, almak isteyenlere de veya da satmak isteyenlere de tabii kendi düşünceleri farklı bir şey diyemeyiz, bir şey söyleyemeyiz. Bu yönden çekil altında bile fiyat aralığı baktığımız zaman 15-20 liralara, hatta sabah saatlerinde 30 liralara kadar çıktığını görmüştük. Bu anlamda özellikle cumartesi günleri farklı bir gün. Yani tatil günü gibi değerlendirilebilir aslında. Yarım günlük 2'ye kadar açık bir gün oluyor. Bu anlamda bugün gelenler de oldu takipçilerden. Hepinizin ayağına sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Osman abi geldi. Ondan bayağı oturduk. Sohbet etme şansımız oldu. Kalabalık bir zamanda gelmişti. Konuşamamıştık. Ondan sohbet ettik. Bayağı eski takipçilerden. Kendisinin de ayağına sağlık. Yine birçok takipçilerden gelenler oldu. Uzak bölgelerden fuarı biliyorlarmış bu arada. İstanbul Koyun Fuarı var arkadaşlar. CNR'da. Normal katılmak isterseniz de katılabilirsiniz bu arada. İçeri girmek isterseniz de katılımcı olarak girebiliyorsunuz. Gezebiliyorsunuz. Adana'dan gelenler varmış. Onlarla sohbet etme şansımız oldu. Yine Mersin'den selam getirmişler. Sağ olsunlar. Hepsinin ayaklarına sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da söyleyeyim. Dert görmesin diyeyim. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Genel duruş böyle. Bakıldığı zaman dolar endeksinde bir miktar gevşeme aşağı yönlü var. Amerikan yıllıklarda da yine bir miktar gevşeme var. Ama belirli seviyelerde tabii ki. Dolar TL'ye baktığımız zaman 32.75'ten haftayı kapattığımızı söyleyebiliriz. Beklentim 33.100'dü. Önümüzdeki hafta bu beklentiyi fazlasıyla karşılayacak düşüncesi içerisinde ne yazık ki. Dolar TL'nin artmasını değil, doğru fiyatlamasını isteriz. Dolar TL'ye yatırım gerçekleştirmiyoruz. Ama 33.500'leri dolar TL'de göreceğimiz düşüncesi içerisindeyiz. Çünkü dolar bazlı özellikle varlıklara yatırım gerçekleştiriyoruz. Euro TL'ye baktığım zaman 34.88'den fiyatlanıyor. 35.600'lere çıkabilecek bir Euro TL beklentisi içerisindeyim. Kademeli bir şekilde ay sonuna kadar ve yine önümüzdeki aydan itibaren de artışların gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. Çünkü 25 Nisan önemli bir tarih. 25 Nisan 2024 saat 2'de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bu faiz kararı muhtemel yönde Deutsche Bank'ın son faiz kararıyla alakalı vermiş olduğu bilgi neticesinde de kendisi bilmişti. Türkiye'nin özellikle faiz kararının ne yönde olacağını, %50'ye çekilebileceğini ve şimdi de sabit tutma yönünde bir açıklama gelebileceğini düşünüyor. Benim de daha önceki videolarımda ilettiğim gibi, bugün de söylediğim gibi sabit tutma yönünde bir açıklama bekliyorum. Fatih kararının özellikle İstanbul Özellikle Dünya Bankası ile yapmış olduğu toplantıda iletmiş olduğu sabit tutma artık bundan sonra ve likiditeyle, yani parayla çözüleceğini, gelen para akışıyla çözülebileceğini durumun iletirken son konuşmasında JP Morgan'la toplantısındaki yapmış olduğu toplantı konuşmasında da toparlayarak bir durumu düzelterek faiz koridorunun yüksek olduğuyla alakalı ve faiz arttırma opsiyonlarının olabileceğini iletti. Yani aslında birazcık daha düzeltme o lafın o cümlesini gibi geldi işin açıkçası ama bana kalırsa faizle alakalı bu saatten sonra bir artış olacağı düşüncesinde değilim. %50'ye kadar izin alınmış düşüncesi içerisindeyim. %50'den fazla olmayacak düşüncesi içerisindeyim. Burada genel itibariyle bakıldığı zaman diğer özellikle Goldman Sachs'tan gelen açıklamalarda %30'u yakın bir faize geri çekilebileceğini Eylül-Kasım aylarından sonra olabileceği düşüncesi. Yani senenin sonuna doğru indirimlerin gelebileceği yönünde açıklama oldu. Yani farklı farklı özellikle uluslararası bankalardan açıklamalar var. Kur Merkez Bankası anketinde açıklanan kur son kur 40.53'tü. 40.01'e çekildi. Yani bir miktar kurun daha düşük olacağıyla devam edebileceği düşüncesinde olduklarını ilettiler. Yani 40'ın üzerinde bir kur olacağı kesin arkadaşlar gibi duruyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber en azından dolar TL'deki artışın devam edebileceğini görebiliyoruz. Burada tabii ki dolara yatırım dediğim gibi gerçekleştirmiyoruz ama dolar bazlı ürünlerdeki artışın devam edebileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda uzun vade yatırım, özellikle dolar kaynaklı yatırımlar ve diğer yatırımlarda uzun vade olması çok çok önemli. Uzun vadede ne diyoruz? Dipten toplayarak alımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Düştükleri noktalarda düşenin dostu olarak toplamalarımızı gerçekleştiriyoruz ve uzun vade olarak yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ana gayemiz bu olması gerekiyor sepet mantığıyla bakıldığı zaman. Çünkü burada özellikle uzun vadeci olmazsak kısa vadede alsatlarla aracı kurumlara sadece para kazandırırız. Kuyumculara sadece para kazandırırız. Bana kalırsa kısa vadeci olmak çok da ülkemizde mantıklı değil. Hele ki bu politikalara karşı bakıldığı zaman. Özellikle burada yönetimle alakalı ufak bir şey söyleyeceğim. Yani yapılması gerekenlere bakıldığı zaman özellikle bir örnek veriyorum seçim propagandası veya da seçim reklamı yaparken vergilerin düşürülecek diye, vergileri ben düşüreceğim diye mesela bir reklam belki yapılabilir bakıldığı zaman. Mahfi Eğilmez'in de dediği gibi aslında onu özellikle bu cümleleri çok çok önemli. Kıymet veriyorum kendisinin. Onun gibi bir, yani öyle bir düşünce de olabilirsin. Öyle bir reklam yapabilirsin. Vergilerle alakalı indirim yayınlayacağım ve bizi rahatlatma açısından bir şey olabilir. Fakat sonrasında sen vergileri nasıl indirileceği ile alakalı bilen kişilere yetkiyi verip de bağımsız bir şekilde onları bırakmazsan bu işte sıkıntılara yol açabilir. Ve bakıldığı zaman bizim ülkemizdeki en büyük sorun bu aslında. Aynı işte siyasetin futbola karıştığı zaman futbolun durumu, siyasetin voleybola karışmadığı zamanki voleybolun durumu. Voleybolda elde ettiğimiz başarılar ortada, futboldaki durum ortada işin açıkçası.
Yani bu iki durumu da karşılaştırdığımız zaman hani bir tabii ki reklamı yap sen ama bununla alakalı teknik sorumlulara, teknik kişilere konuyu bırakılması gerekiyor. Ama biz bunu yapamıyoruz ne yazık ki. Hem işte reklamı veriyoruz hem de daha sonrasında işin içine de karışıyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz bunun cefasını biz çekeceğiz. Bir şekilde ağlamadan kendi çözümlerimizi bulmamız gerekiyor. Bu kanalda da daima bunları iletmeye çalışıyorum ben size. Aydan aya almamız gereken altın, onun dışında Hepsiburada, Trendyol gibi linklerini veyahut da Hepsiburada işte onların bildirimlerini kapatmanız gerektiğini, alışverişleri doğru ihtiyacımız doğrultusunda yapmamız gerektiğini, ihtiyacımız olanları almamız lazım. İhtiyacımız olmayanları alırsak günün birinde ihtiyacımız olanları satmak zorunda kalacağımızı, o yüzden ihtiyacımız doğrultusunda alışverişimizi ve yatırımlarımızı gerçekleştirmemiz gerektiğini ve bu kanalda finansal özgürlük adı altına daima açıklama yapmak istediğimi sizlere ilettim. Bunun yanı sıra da benimle alakalı size herhangi bir mesaj, herhangi bir para, ücret vesaire falan isteyenler olursa ileteyim gelmişken lafı kesinlikle kabul etmiyorsunuz arkadaşlar. İşte TikTok'tan atıyorlarmış, Facebook'tan atıyorlarmış, Instagram'dan atıyorlarmış. Kesinlikle öyle bir şey yok. Benim öyle bir talebim size kesinlikle olmaz. Bunu da altına özellikle çizeyim. Genel durumu böyle aktardıktan size sonra bir bu özellikle not almışım bunu da. En önemli noktalardan bir tanesi de işte özellikle enflasyonla alakalı mücadelelerden bir tanesi de tasarruf. Tasarrufu zaten orta kesim kalmadı ama alt kesimin tamamını yığılacak vaziyette ayarlanmış durumda. Bunun yanı sıra işte kanun çıkartacağız. İşte her noktada özellikle gidilecek diye enflasyon, yani enflasyonla mücadeleye gidilecek, tasarrufa gidilecek diye düşünülüyor. Burada en önemli husus her noktada altına çizip kuralı özellikle kural koyanların da uymasını istiyoruz ki durum çözücü olsun. Yani başka türlü bu işin çözümü olmaz. Yani araçlardan yenilecek istokoza kadar, ismini dahi <laughs> telaffuz edemiyoruz. Yani ona kadar, yiyeceğimiz balığa kadar, yiyeceğimiz yemeğe kadar aslında dikkat edilmesi gerekiyor ki biz de canı gönülden diyelim ki bu taşın altına biz de elimizi koyalım. Yani bu sefer ne oluyor? Her şey halkımız, her şey milletimiz. Tamam, evet yapalım, elimizden geleni yapalım ama doğru bir planlamayla bunu yapalım. Başka türlü bunun çıkış yolu yok. Yani evet, enflasyonla mücadele yapılması gerekiyor. Çünkü markette hesap kitapla dolaşan sayısı günden güne artıyor. Yani adam bir bez alacak, ikinci acaba bez yerine onu mu alayım, bunu mu alayım, yerine başka şey koyuyor. Yani zaten ekstra bir ihtiyaç karşılamak amacı yok ama hesap kitapla dolaşan insan sayısı artıyor. Yani bunları düşündüğümüz zaman zaten hesap kitapta dolaşması güzel ama elindeki para kadar alışveriş yapması kötü arkadaşlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Ayın sonunu getirebilmek için elindeki parayla, elindeki kart limitiyle, elindeki neyle artık bazen de yemek kartı görüyorum. Yemek kartı şeyi. Adam demek ki iş yerindeki o yemek yiyecek kartı kullanmıyor. Evine alışveriş yapmak için kullanıyor. Ki tasarruf edebilsin, boğazından kıssın, bir şeyler yapsın. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani Bu duruma mecbur gelmek zorunda kalıyoruz ki bir şeyin sahibi olabilmek adına. Belki durumu çok çok kötü değildir, bilemem. Ama bir şeylere sahip olmak adına nerelerden kısılıyor, nerelerden savaş veriliyor, bunu görmek lazım. İşte bu yüzden hani asgari ücretlinin artık bundan sonra ev alma, araba alma şansı yok cümlesi var ya, işte o doğru bir hale geliyor ne yazık ki. Yani umarım güzel günler gelir. Olumsuz bakmak istemiyorum tabloya. Sadece biz elimizden geleni kendi adımıza yapmamız lazım. Ülkemiz adına da yapmamız gerekeni yapmamız lazım. Burada en önemli husus ne olursa olsun arkadaşlar üretim ya. Elinden herkes ne geliyorsa üretim konusuna destek olması lazım. Yani işte kim ne bilgi biliyorsa, ne biliyorsa, neyi yapabiliyorsa üretim konusuna destek olması gerekiyor. Benim düşüncelerim böyle. Piyasalarla alakalı sterlin TL'de kaldık 40.27. Orada beklentim 40.600'lere kadar varabileceği. Ons altında 2392. Orada bir köpüğün olduğunu, 2280'lere kadar bir 100 dolarlık gevşemenin olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Gram altın 2620. Haftaya dolar TL destekli 2700 lira varabileceğimizi, ons altın destekli bir miktar geri gelebileceğini, belki 2670 2700 aralığında bir gram altın TL görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Çeyrek altın 4243 alış, 4300 satış. Makasın daha da daraldığını görebiliyoruz. Bakalım şöyle, piyasalar kapalı olduğu halde arkadaşlar 4300 eksi 4240 60 TL makas aralığı. Ne demiştik buradan arkadaşlar? Bu önemli bir husus. İşte 200 liralardan, 300 liralardan, 400 liralardan işçilik varken 60 liralara yansımış bir işçilik var. Şimdi normal işçiliklere dönüyor işte. Normal olabilecek olan rakamlara dönüyor. Başka türlü işçilikler çok yüksekti. Alınmaz, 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 satılmaz sürekli söylüyorduk zaten. Şu anki durum birazcık daha toparlanabilir, yapılabilir derecede. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Umarım daha iyi günler, güzel günler gelir diyelim. Yarım altın 8517, 8789, tam altın 16933, 17137, atel arası 17350, 17550 şeklinde fiyatlanıyor. Gelelim dolar euro, dolar euroyu anlattık. Gümüş tarafına arkadaşlar. Pariteye bir bakalım. Pariteye ufak bir deneyelim. 1.0654 Euro dolar paritesinde yatay seyirdeyiz. Onu söyleyebiliriz. Yine onun yanı sıra genel itibariyle bakıldığı zaman gümüş tarafında durum nedir arkadaşlar? Gümüşün onsu 28.50 civarından seyrediyordu. Özellikle cuma günü kapanışını o civarlardan yapmıştık. Yine 28.70 civarından seyrediyor. TL'si 30.61 civarından seyrettiğini görebiliriz. Orada dolar TL destekli de yine kendini koruyabileceğini, 30'un altına en azından 29.5'ların altına kolay kolay inmeyeceği düşüncesi içerisindeyim. Borsamıza baktığımız zaman borsamızda güzel bir artış gördük cuma günü. Kapanışı istediğimiz seviyelere yakın seviye 9700'e kadar geldiğini görmüştük. 9693'ten kapanış sağladı. Borsamız kıymetlimiz demeye devam ediyoruz zaten. Borsada özellikle 10.200, 10.400 kademesel 11.400'e kadar da gelen yolu göreceğimizi düşünüyorum. 286 civarında dolar bazlı şu an BIST 100. Orada 310 dolarların üzerine çıkmamızı düşünüyorum. Dolar TL'nin artışıyla beraber 310 dolarlarda zaten 11.400'leri çok rahat görebileceğimizi, çok küçük bir hedef olduğunu 11.400'ün söyleyebilirim. Kademesi olarak daha zirve hedeflerim var. Onun da dolar bazlı olduğunu söyleyeceğim. Ve tabii ki vakti geldiğinde onu söyleyeceğim. Direnci geçmeden, beklediğim direnci geçmeden bunu sizlere aktaramam.
Kripto tarafında istediğimiz bölünme gerçekleşti ve bölünmesi sonrasında da şu an beklediğimiz bir rally yok işin açıkçası. Yani oluşmuş bir rally yok. Bekliyoruz hala. 64 bin dolar civarında seyreden bir Bitcoin, 3000 dolar, 3100 civarı seyreden bir Ethereum var. Altcoin'lerde de yansımış bir artış yok şu an için gördüğümüz. Ama buradaki hedeflerimiz belli. Uzun vadeciyiz. 2024 Nisan demiştik zaten geldi. 2025 Ocak'a kadar da sepetlerimize sahip çıkacağız. Bitcoin tarafında da bugün yine yarın için hazırlamış olacağım bir video olacak özellikle arkadaşlar. Fonlar tarafında olacak bu muhtemelen. Cazip fonlar videosu size iletmiş olacağım. Aylık bazda fonları inceleyeceğiz. Özellikle 6 aylık ve yıllık olarak ve sene başından bu zamana kadar da artış ve eksilenleri, yani eksi yapanları ve önümüzdeki özellikle aylarda nelerin daha fazla kazandırabileceği ile alakalı fonları ileteceğim. Onları da yarın iletmiş olurum size pazar günü muhtemelen. İzlemenizde fayda var diyebilirim. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlar kısmında da özellikle sorularınız olursa yazarsanız dönüş yapmaya çalışırım. Elimden geldiğince biliyorsunuz dönüş yapıyorum. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hepinize sağlıklı, bereketli, bol kazançlar arkadaşlar.